Selamünaleyküm herkese, merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle sizden ricam kanala abone olmayı unutmayın. Az kaldı, 1000 kişiye ulaşmak üzereyiz. Bugün kümesime 10 tane posta getirdim. Kuşların arasından şu an seçilmiyor ama benim burada yakın yerde posta besleyen bir abim var, yakın bir bahçede. Ama onun orada çok hırsız var. Yani kaç sefer kuşları çalmaya geldiler. Kümesi patlattılar, kilitlerini kırdılar, kuşları bir türlü alamadılar ama bugün alamazlarsa yarın alacaklar belli ki. Artık pes ettik yani orada kuş beslemekten. Kuşları buraya getirdik. Getirmeden önce de iki tane kuşu kaçırdık. Buradan oraya giden kuşlardı. Kanatlar makaslıydı. Makaslı halde kalktılar. Biraz tüye girmişler. Kanat vermişler kendilerine. Yakalayamadık. Neyse, bizim kısmetimizden çıkmış onlar. İnşallah buraya geri gelirler diye ümit ediyorum. Kuşlar bayağı kızgınlaşmış bu arada. Şimdi yeni getirdiğim kuşlardan bir tanesi şu. Sonra bir tanesi şu. Ondan sonra bakayım. Bir tanesi şurada kanadını kaşıyor, bakın orada. Bir tanesi bu önde şu. Sonra nerede var bakalım. Bunlar benim kendi kuşlarım zaten. Kamerayı biraz uzaklaştırayım. Bir tanesi bu. Sonra bir tanesi bu. Kuşlar burada. Şu an benim kuşlarımın arasında. Zaten birçoğu buradan gitmeydi. Bir tanesi bu. Birçoğu buradan gitmeydi. Hani yavruluktan vermiştim. Oraya alışmıştı, uçuruyordu abim. Ama bu kümesten çıkma, benim kuşlarımdan çıkma kuşlardı. Yuvalarına geri döndüler bir nevi. Zaten abimle ayrımız gayrımız yok. Kendi abim zaten. Artık kuşlarımızı burada beraber beslemeye devam edeceğiz. Bu arada kötü bir sıkıntı yaşıyorum. Kümesi fareler bastı ama o gördüğünüz videolardaki minik minik fareler değil. O minik farelerin hepsi ölmüş. O gelen büyük cazgır fareler hepsini öldürmüş. Kümesimde koca koca fareler var ve bir sürü yavrum yok. Büyük ihtimal öldürdü, yediler.
Ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi bu fareler için şey aldım. Fare zehri aldım. Kuşların ulaşamayacağı yere koydum şuraya, kafesin içine. Bakın içindeki fare zehri. İşte yapışkan aldım. Şöyle. Bir de zehir aldım. İnşallah şu kafesin içine koydum, kurtuluruz diye düşünüyorum. Ya sacı delmiş, inanamazsınız. Sacı delip içeriye girmiş ya. Ne yapacağız bilmiyorum. Şu anlık durum bunlar arkadaşlar. Kuşlar hali keyfi yerinde, bir sıkıntımız yok Allah'a şükür. Sıkıntı bir durumumuz yok. Yeni gelen kuşlarımız bakalım adapte olacak mı? Birkaç gün sonra gene geleceğim. Burada uçuruyordum yavruyken. Sonra abime vermiştim. O alıştırdı. Orada kartlaştı kuşlar. Bakalım o kuşlar burayı hatırlayacak mı? Burada kalacak mı? Onu da merak ediyorum. Bir dahaki gelişimde onları da uçurup size bilgi sahibi edeceğim. Bakın kusmak istiyor annesi. Yavru yanaşmıyor. Karnı öyle tok ki. Hepinize Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.